Merhabalar arkadaşlar. Hepinize mutlu pazarlar. Yağmurlu bir Giresun gününden tekrar merhaba. Yağmur yağmaya başladı bu sabah itibariyle. Şuradaki lahanalar kendine gelmişler. Karla birlikte kırılıp yerlere yapışmışlardı. Toplanacak kadar olmamışlar fakat iyi durumdalar. Ben şimdi gidip seradan orada şeyler vardı, ıspanaklar. Ispanaklarımı toplamak istiyorum. Sizinle birlikte gidelim. Ispanaklarımızı toplayalım. Şöyle kapımızı da kapatayım. Evet. Bu ıspanakların içleri de otlanmış. Hayvan gübresi koymuştum bunlara. <clears throat> Onları otlandırmış. Ama şeyi çok güzel. Bakın büyümüşler. Hatta şuradaki marullar da büyümüş. Rüzgar burayı durmadan ön tarafa atıyor marulların üzerine. Buradaki marullar bir türlü büyüyemiyorlar. Ama buradakiler güzel büyümüşler. Hele şurada bir kök maydanoz var ki çok güzel olmuş. Hadi gidelim şuradaki ıspanakları bir toplayalım bakalım. Bakın o ıspanakların arasına diktiğim, önceki diktiğim marullar, ilk diktiklerim ne kadar güzel büyümüşler. Diğerleri de güzelce tutmuşlar. Onlar da büyürler artık. Sepetimi alayım. Nereye bırakayım? Şöyle bırakayım. Heh. Şöyle şöyle ıspanaklarımı toplayalım. Bir yemeklik olur. Tabii ki olur. Hatta en küçüklerini de yine almam. Hava güzel olursa onlar da çabuk büyür. Bu geçtiğimiz 10 günde karne tatilinde şey çok güzeldi hava. O yüzden bunlar bir anda büyüdüler. Bir anda büyüdüler. Sinemler buradayken yaparım diyordum ama hiç ona sıra gelmedi. Çocuklar her gün gezmek, her gün bir yerlere gitmek istedik. Yani götürdüler bize. Bir de son 2-3 gün Trabzon'daydık. Diğer kızımın yanında. Yani buna sıra gelmedi şimdi. Kısmet bizeymiş. Onlara kısmet olmadı. Şunlar ayrı kot arkadaşlar. Öyle bir çoğalıyor ki kökünü sökmezsek. Yani baş belası bir ot.
Ay çok güzeller değil mi? Çok güzel büyümüşler baksanıza. Maşallah. Evet şimdi şunları almayacağım. Şunlar bakın. <clears throat> Daha sonra bir kez daha onu alırım. İnşallah. Ama şunları alacağım. Şunu alsam mı? Bir toplayayım bakayım da az olursa aldıklarım o zaman alırım onu. Ah, şurada taş da varmış. Şunu alayım. Yanında marul dikmişim. Marul büyüsün. Şu ot da çok kötü bir ot arkadaşlar bakın. Kaz ayağına benziyor ama kötü bir ot. Zehirli değil ama yenmiyor. Yenmeyen bir ot. Yabani bir ot. İyi bir ot değil yani. Bunu da almayacağım. Diyeceksiniz ki ne alacağım? İşte büyüklerini alacağım. Zaten biz iki kişiyiz. Bir kez yesek yeter. Şöyle büyüklerini alalım. Küçükleri büyüsün. <clears throat> Şöyle. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Oo. Bakın. Ne yapalım? Şunları da alalım. Şöyle. <clears throat> Alt dallarını temizleyerek. Bu arada Sinemler dün gittiler. Evlerine gittiler. Annesi ona gizli bir çekim yapmış. Atmış bize. Diyor ki anne diyor ben şimdiden diyor anneannemi çok özledim. Ne yapacağız şimdi? Ben evimizi hiç özlememişim meğerse diyor. Ben anneannemde olmak istiyorum diyor. Sevdiğim. Yavrum ben de seni çok özlüyorum ama ne yapalım ki uzaktasın. Yani herkes doğduğu yerde değil doyduğu yerde. Ne yapalım?
Başka var mı bakayım? Şunu da alayım. Ortada tek başına kalmış orada. Oraya da yine otlarını temizler. Marul getiririm. Marul dikerim. Sulamayı yazınki gibi yapmıyorum. Şeyleri kaldırdım, boruları. Şöyle. O da oraya sarkmış. Aslında şuraya şimdi gitmeden onu sabitleyeyim. Şurası da düşmüş. Bunlarla damla sulama yapıyordum. Ot çok olmuyordu. Şimdi şey yapıyorum. Sulamayı böyle üstten yaptığım için otlar fena olmuşlar. Çok ot çıkıyor. Marul da alayım. Salata yaparım. Şöyle. Bunlara ne olmuş ki? Bunlar kötü olmuşlar. Onları dışarıya çıkartırım. Ot çok. Bir kök yeter mi? Bir tane daha alayım şuradan. İki tane olsun. Otlara bakın. Şöyle. Otlara bakın. Zor, küçük küçük bunları buradan temizlemek de zor. Tamam, bunlar açıktı, hadi aldım. Şuranın içini nasıl temizlenecek hiç bilmiyorum. Lahanalar da gene büyümüşler. Çocuklar buradayken sarma yapmıştım. Onlar da alınır. Marulların güzelliğine bakın hele. Bakın hele onların güzelliğine. Maşallah maşallah. Bunlar şöyle altlarını kopartayım. Şunları alayım. Bunlar Ramazan'a hazırlık, Allah izin verirse arkadaşlar. Emin otu da çıkmış bakın. Ne kadar da güzel büyümüş. Yabani otlara karıştırdığımız otlardan. Şurada bir tane pezik çıkmış, pazı. Şu aralar aslında eldivenim de yok ama şöyle temizlenilebilir. Şöyle.
Temizlediğim otları da kompost gübre çuvallarım var ya benim, dışarıda gösteriyorum bazen size. Onların içine gidiyor. Bu otlar toprak olup yeniden verimli topraklar olarak geri dönüyor arkadaşlar. Marullar çok güzel gerçekten. Şuradan bir tane de yeşil soğan kesmek istiyorum. Bir salatalık olsa yeter. Şöyle keserek alacağım. Belki yine çıkar. Belki çıkmaz ama belki de çıkar. İçinden yeniden. Çıkar mı sizce şuradan? Çıkabilir değil mi? Üstünü kopardım. Altı belki. Yeni soğan olur. Olmasa da olur. Söksem sökecektim ya. Olsa da güzel olur. Evet, salata malzememizi aldık. Ispanağımızı aldık seradan. Marulumuzu, yeşil soğanımızı aldık. Şuradan azıcık da tere alalım. Yanına pilav ya da bir küçük makarna yapabilirim. İşte size yemek arkadaşlar. Köy bereketi. Köy bereketi bu. Bakalım şöyle. Çok otu var, çok. Otunu sökerken hep kendini de sökerim bunun ben. Otunu söksem şimdi. Yani otundan kendini de bulamıyorum. Şurada bakın. Şöyle seyrek olanlar nasıl güzel olmuş. Şu tere. Onları da salatama katarım. Ispanağın arası da dolu. Bu kuş otu güzel, lezzetli bir ot. Ama böyle her şeyin içinde. Şunları da çok merak ediyorum. Bir an önce bir çıksalar. Şöyle alayım onları da. Evde temizlerim artık. Otlarıyla birlikte. Oh. Harika. Mis gibi koktu arkadaşlar. Mis gibi. Çok seviyorum tereyi, rokayı. Otlar şöyle kalsın, onları alacağım şimdi. Dediğim gibi komposta götüreceğim.
Harika. Şimdilik bu kadar olsun. Artık önümüzdeki ay, yani bu ay, bugün Şubat'ın 1'i sanırım. Evet, bugün Şubat'ın 1'i. Şubat ayında ortalarında sonlarına doğru yavaş yavaş tohumlar da ekilmeye başlanacak. Seramızı bunun için hazırlayacağız. Ama Ramazan için marullarım hazır. Ispanaklarım da büyürse güzel olacak. Şurada bezelyelerim vardı. Bakalım ona. Çıkmışlar. Aa, bakın. Bezelyelerim çok güzel olmuş. Çıkmışlar. Şöyle önlerine de bakla dikmiştim. 10 taneydi sanırım. 1, 2, 3, 4 tane, 5 tane, 6, 6 tanesi çıkmış. 7 tanesi. 7 tanesi çıkmış. Müşerref yengemden almıştım. Onların tohumunu Tokat'tan getirmiş. Lahanalar da güzel durumda, iyi durumda. Pırasalarım zaten enfes. Çok güzel. Her şey çok güzel. Pırasalarımdan bir kez toplayıp zeytinyağlı yapmıştım. Bir kez de dible yapacağım onlardan Allah izin verirse. Kerevizim iyi durumda. Dibi çok otlanmış ama. Şöyle azıcık açayım onu. Şurada damarlı ot var. Sivri sinir otu. Çok faydalı. Şu nane sanırım. Evet, burada çiçek soğanı. Sümbül. Bakın. Nergis mi deniyor? Sümbül mü? Mis gibi kokuyor. Çok güzel. Şu arkadaki de kuzu kulağı ot arkadaşlar. Ekşi ot. Şu ot. Çok güzel. O ot da çok güzel bir ot. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.